Mustafa Çelik, Sayacı Ercan, Labeyke Hüseyin, Utku Devecioğlu, Muhammed Halil. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan yoruma benim de ismi yazman yeterlidir. Geçelim.
Evet.
Şimdi şey de dinlenme zamanıdır. Bunlar he? Maşallah. Başka var mı?
Ne var burada da? Orijinal postadır bak hani. Beyazlar mesela, iki tane beyazım var.
Yok çok.
Arkada posta var.
Kırmızı kanat değil mi?
Hı hı.
Bunlar nasıl şu an? Fiyatları ne şu an?
Bundan fazla da 50-60 bin, 100 bin.
Değil mi?
He, bir şey değil.
Beyazlar.
Öyle.
Beyaz erkeğin güzel ama ha.
Ha, beyazların iyi.
Ha şu. Şu şey de güzel. Kanat postadı.
He, tamam.
Gel bir öbür taraflara bakalım. Orada ne var? Şu da güzel. Şu ne?
He, mavi alacak. O da filodur.
Ne o?
Mavi alacak.
Filo mu?
Hı hı.
He. Maşallah.
O şimdi herhalde uçurmak için.
Bakayım onu. Tektir.
Yok erkek.
He, onu onunla meşlemiş. Güllüyle mi?
Ya uçurmak için, yavru falan için değil.
He.
Eve alışsın diye. Eve alışsın da uçmuyor. Tam uçmuyor.
Bir çıkarsana o güllüyü bir bakalım ya. Ha kuşlar çıkıyor ha.
Bir şey yaramaz. Bir uçuyor. Nasıl? Gel.
Dur bir saniye şuradan kovak. Maşallah. Güzel. Kuşları uçuruyor ne?
He, uçuruyorum onları. Hepsi uçuyor.
Ne yaptın şimdi, dinlenmeye mi çektin? Bütün hepsi erkek mi?
Hepsi erkek.
Allah Allah.
Niye? Çocukları biraz.
Niye az ve öz.
Aynen.
Ne güzel. Süper.
Yani şimdi buradan da zor inmesi, kalkması zor falan. Buradan bak, buradan bu şekilde oraya.
Burada nasıl uçuyorsun harbiden? Şuraya mı çıkarıyorsun?
He. Yok, karşı yukarı.
Buradan he karşıya mı çekiyorsun?
He.
Şuraya.
Karşıya he. Aynen karşıya inip oradan buraya geliyor alışıyor.
Allah Allah. Süper.
Bunlar uçuyor herhalde, kanatları.
Bunlar hepsi uçuyor.
Postaların güzelmiş.
Bunları şey edeceğim şimdi. Yani bütün kanatlar çıktı mı mesela Topkapı, Edirne Kapı bırakacağım.
Allah Allah.
Alışsınlar yani Gitmeye.
Süper. Öyle uzağa gönderiyor musun onları?
Hı hı.
Topkapı he?
Ya şimdi bıraktığım zaman kayboluyorlar. Bayağı bir yükseliyorlar, gidiyorlar.
Bunlar geniş uçar ama değil mi? Bu baskalar falan da onlarla mı gidiyor?
Onlarla gidiyor.
Allah Allah. Geniş.
Hı hı. Ya tipler mesela, tip dediğim mesela bu mavi olan, mesela o kafası kırmızı olan.
He şey posta tip.
Hı hı. Ondan sonra bir tane o köşede mavi olan var. Yanında beyaz olan var.
He o tip zaten onlar biliyorum. Onlar da gidiyor onlarla he. Bakalım biz de böyle bir grup yapacağız. O posta hepsi erkek. Şeyde bango baskalar falan hepsi. Süper. O kaçak neredeydi?
Bu herhalde bu.
Şurada mıydı? Allah Allah.
Aşağıda.
Onu nasıl yakaladın?
Vallahi hiç gelmiş oraya hiç.
Şurada bir tane kaçak var arkadaşlar. Şu köşede duruyor da görme ihtimalimiz biraz zor. Dışarıya çıkınca onu gösteririm sizlere de. Kuşlar bunlar. Maşallah. Allah nazardan saklasın. Az ve öz. Güzel. Süper. Evet arkadaşlar kümesteyim. Zeytinburnu'ndaydım. Orada güzel bir kardeşimizin kümesini çektim videonun başında. Zaten gördünüz. Eve geldim. Emir burada. Emir bir şey söylemek istiyor musun?
İstemiyorum şu an.
Söyleme zaten ha. Hırpım. Kuşlarımızı yemliyoruz. Pazar günü biliyorsunuz ki Utku Kaçak Peşinde kanalının kümesindeydik. Orada Emir'le Utku kapıştılar. Güzel bir video çıktı. Buradan Hakan abi olsun, Utku'ya olsun teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bizi ağırladıkları için. Bu arada Utku Emir'e bir tane hediye güvercin verdi bu videoda. Onu sizlere göstereceğim. Kuşlarımız maşallah herhangi bir sıkıntı yok. Herkülle posta birbirinden ayrılmıyor eşek sıpalar. Çek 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 çek. Nedir o? Aradaki nedir?
Burada.
Nedir o? Evet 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 arkadaşlar.
Dün yakalamış olduğum Sabuni filoyu bugün sizler için bir değişiklik olsun diye kuşların arasına bıraktım.
Ya
Sinsi sinsi duruyor.
ben yakalayabilirim.
Her an kaçabilir.
Ben de yakalayabilirim yani şimdi.
Yok yok, hiç dokunma Emir kuşa. Hiç dokunma oğlum. Dokunursan kuş huysuzlanır ve kalkar gider. Hiç gerek yok. Bırak yavaş yavaş alışsın artık aralarına. Evet arkadaşlar, Emir o artık yavaş yavaş kendini geliştiriyor. Gerçekten artık onun kuş tutuşunu harbiden, şimdi kendi adıma konuşayım. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz onu bilmiyorum ama kendi adıma konuşayım. Emiro artık gerçekten ufaktan ufaktan verdiğim taktiklerle kendini geliştirmeye başladı. Ki dikkat ederseniz onu Utku'yla kapıştırmaya götürdüm. Yani büyük bir risktir ki Utku kendini geliştirmiş bir çocuk. Emir daha yeni yeni geliştiriyorum ben onu. Daha yeni yeni taktiklerimle bir şeyler öğrenmeye başlıyor. Ki emin olun, emin olun. Emir beni geçecek kaçak yakalamakta. Bak bunu şahit olacaksınız. Çünkü zamanla bunu sizlere kanıtlayacağım.
Şu iti bir kez tutayım mı?
Hangisi?
Ama musulu.
Hangi musu?
Beyaz.
Bırak lo, hırpalama onu bence.
Hırpalamıyorum ya.
Hadi yap, hadi hadi hadi. Ama hırpalamadan Emir, hırpalamadan. Emir gerçekten arkadaşlar bak şu an sesim gitmiyor ona ama artık kuşları öyle bir havada tutuyor yani. Efsane bir kendini geliştirmiş. Yani yapmış olduklarım taktikleri çok iyi dinliyor. Dinlemekten ötürü daha da iyi yapıyor.
Kuş kalksa yakalayacağım.
Ona şimdi böyle çitler üzerindeki kuşları yakalama taktiklerini öğreteceğim. Bu tarz bir videoda yapmayı düşünüyorum yani. Zevkli oluyor, keyifli oluyor, eğlenceli geçiyor. Bırak lo, bırak bırak, sonra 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 bir video yaparız. Ben sana en riskli kuşu, ben sana şeyden pazardan kuş getiririm buraya. Anladın? Getiririm buraya bırakırım. Kaç tanesini yakalayacaksın, kaç tanesini kaçıracaksın. Bu tarz bir video yaparım ben sana, anladın? Güzel, eğlenceli bir video yaparım ben sana. Merak etme. Evet arkadaşlar, Emir bir ufaktan ufaktan Utku'nun ona hediye etmiş olduğu güvercini bir getirsin sizlere göstersin dedim ve <laughs> sıkıntı yok, tek elle değil.
Ama ben tek el yakalayamıyorum ya.
Sonra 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 yaparım.
Dur bak.
Kuşu getir, bir görelim onu. Evet arkadaşlar, kuşumuz Macar. Bunu zaten ufak bir videoda göstermiştim sizlere. Emir bir göster.
Kanadını bantladık.
Aynen kanadını bantladım. Bir hafta falan bir bantlı bir şekilde dursun. Ondan sonra yavaştan yavaştan kuşların arasına bantsız bir şekilde bırakacağım. Sabuni deseniz, sabuni ben fazla beğenmediğimden dolayı arkadaşlar. Bir de kendisi geldi kümese. Bu yüzden böyle bir risk aldım ve kuşların arasına bıraktım. Yoksa böyle bir riske girmezdim. Bak zaten hep kaçma planları yapıyor. Şu an postanın yanında takılıyor.
Onu indireyim mi?
Onu indir bu tarafa gelsin Emir. Bak gider o. O kuş gider.
Bak. İyi, iyi, iyi. Bu kuş alışır. Ben sana söyleyeyim. Bu kuş 10 numara alışır.
Sana bir şey söyleyeyim mi? O kuş öyle bir şu an havada tutuş yapmak istiyorum ki.
Yo bırak bırak. Hiç Emir onu hiç korkutma.
Çok saçma bir uçuşu var.
Bakın şu Utku'nun Emir'e hediye etmiş olduğu filoyu göstereyim arkadaşlar. Macardır. Emir bir dur, kafayı bir kaldırsın şu kuş. Emir bir dur, yem atma.
Yapmıyorum bak.
Bir kendini bir göstersin. Bakın maşallah. Çok güzel bir kuş. Gerçekten teşekkür ederiz Utku'ya. Bize bunu layık gördüğü için. Filolarımızın arasına da 10 numara gitti. Bu arada arkadaşlar bütün filolarını topla bir video çek demişsiniz. Bu tarz bir video çekeceğim sizler için. Allah izin verirse en kısa sürede gelecek o video. Şimdi artık yavaş yavaş videoyu bitirmeden önce Emir şu kuşu bir al eline. Bir düzgün bir şekilde bir göster herkese.
Kanadını açıp göstereyim mi?
Yok yok, kanadını açma, kanadını. Niye açıyorsun Emir? Kuşu bir tut, kuşu bir tut.
Bak kanat.
Kuşu bir tut. Getir.
Abi çok değişik bir sesim.
Göster. Düzgün bir şekilde kaldır bir kuşu. Ey maşallah. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoya tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla.